Az evvel de dediğim gibi yavaş yavaş bir temizlik yaparak artık ağaca formunu veriyoruz. Bakınız neler kesilecek, neler kesilmeyecek diye konuştuk. Burada hemen dipten gelen bir minik parçayı aldık. Önce hazırda gördüğümüz kuru dalları almaya gayret ediyoruz ki daha sonra temizlikte, bakın mesela bu buradan gitmiş, hiç beklemenin bir anlamı yok. Alıyoruz bakın. Keza içeride şu an için kestiklerimiz sadece bunlar. Önce o temizliği yapacağız. Daha sonra daha ince geçeceğiz. Bakın hemen gördüklerimiz şurada. Bunlar gözden kaçacak. Sonra tekrar döneceğiz. Sonra tekrar göreceğiz. Gördüklerimizi tekrar keseceğiz. Bu işin stresini arttırdığı insanın zaman harcarken verimli bir zaman harcayabildiği durum. Burası benim ofisim. Daha belki görüşmelerimizden bilindiği üzere ben aslen avukatım. Mesleğin bize getirmiş olduğu stresli ortamdan uzaklaşabilmenin yolunu son birkaç senedir bonsai olarak tercih ettim. Ve uğraşımdan da memnunum. Önce düzenlediğim, sonra kaybettiğim, kaybettiğime üzüldüğüm çok bitkiler oldu. Ancak şu anda profesyonel olarak 3 tane kendi yetiştirdiğim ağacım var. Bunlardan bir tanesi bir zeytin ağacı. Bir tane yan ardıçtan yapılandırdığım bir bitkim var. Ayrıca bir de ladin çamı. O da sağlıklı bir bitki olarak gözüküyor. Bir zaman sonra onların da bir takım işlemlerini yaparken bilgi vereceğim. Bakın mesela şurada, şimdi görebilecek misiniz bilmiyorum. Bu bir örümcek Yapılanması. Bu örümcek orada yuvalanıyor. Ben sırf bir örümcek sebebiyle bir zeytinimi kaybettim. Başa çıkamadım. Örümcek bir defada çok fazla yumurta bırakıyor ve bir anda bu yumurtadan çıkan örümceklerin saldırısına uğruyor bitki. Bu da o temizliğin hassas noktalarından biri. Bakın hemen burada bu fazlalıkları almamız lazım. Bitki azaldıkça, yaprak yapısı azaldıkça daha net çıkacak. Bakın hemen burada gördük bir tane. Bunu aldık ama derdim bunu da almak. Bu bir bütününü videoya alıp da size gösterebileceğim gibi bir uygulama değil. Çünkü uzun zaman alan bir uğraş. Dolayısıyla bu süreci kısmen de olsa size bir yakın çekimle göstermek arzusundayım. Bakın yani bir genel temizlikten bile sonra ağacın ilk haliyle ne büyük farklılıklar olduğunu göreceksiniz. Bu farklılık bile şu an için işte gördükçe aldıklarımızla uğraşıyoruz. Bu ince bir işçilik aslında ama tabii son noktaya giden bir işçilik değil. Bakın mesela şurada şöyle göstereyim. Şu bizim için istemediğimiz fazla bir dal. Taze, genç ama amacımız gövdemize bağlı olgun dalları sağlamak. Bakın mesela şimdi bir sonraki basamağı için göstereceğim. Şu yapı dağınık bir yapı. Buradan fazlalıklarımız var. Ağaca olarak büyümesini, uzamasını istemediğimiz fazlalıklar. Bu fazlalıkları zamanla alacağız. Ama önceliğimiz dediğim gibi bugün sadece kuru dallarla bir temizlik. Bakın mesela ana dal yapımızdan gelmiş. Bu burada bizim için fazla. Biz bunu istemiyoruz. Keza bunu da istemiyoruz. Ki tekrar gösterelim. Dalımız ortaya çıkabilsin. Bu çalışma eğer o an itibariyle zamanınız varsa başlamışken bitirmek gereken bir iş. Bu konsantreyle ağacı temizlemiş olmak, hani demiyorum ki aynı gün içerisinde saksıya alalım, zaten mümkün değil ama ana hatlarını verebileceğimiz, neyi nerede görebileceğimiz, bir kere temizliğiyle Ağacı tanıyacağımız bir yapı. Çünkü her araya girdiğimizde, her noktasına baktığımızda yeni bir şekil yaratabilmek, yeni bir oluşum görmek mümkün. Yani bu bizim her zaman gözümüze batacak. Onları bir ortadan kaldıralım. İlk önceliğimiz o. O temizlik sonrasında ne hale gelecek? Bakın mesela şu burada tamamen gereksiz. Zaten tekrar altına çizeyim. Dalın altından gelen yaprakları pek fazla istemiyoruz ki şu şekliyle bize yukarıya doğru bir form verebilsin. Asıl amacımız bu. Öncelikli derdimiz de bu. Bu tarz çalışmalarda benim tablo olarak kullandığım, her yana dönüşünü sağlayan bitkinin bir aparat var. O aparatla çalışmak büyük kolaylık. Her seferinde bitkiyi yönlendirmek, döndürmek anlamında. Burada temizlik yaptığımız dalların bazılarını aslında sonrasında belki de kökten keseceğiz. Ama şu an için neyi, ne zaman, ne şekilde keseceğimizi bilmediğimiz için önceliğimiz bir kuru dal temizliği gibi. O kuru dal temizliğinden sonra ne kalacak karşımıza göreceğiz. Bakın mesela şurada, şimdi görebilecek misiniz bilemiyorum. Şu. Bunu ilk başta görmemiştik. Şimdi gözüme ilişti. Gene keza hemen yanında. Bugün bu işi bitirdik. Yarın tekrar elimize aldık bitkimizi. Abi bakıyoruz ki sanki hiç temizlik yapmamışız gibi. Birden fazla kuru dalı görmek mümkün. Zamanla karşımıza ne çıkacak onları göreceğiz. Daha sonraki aşama küçük dalları ana gövdeden ayırmak. Yani şunun gibi. Bunu da bugünkü videoda belki eğitim amaçlı göstermekte fayda var. Biz gövdeden çıkan bir dal istiyoruz. Ağaca o formunu veren, bize ağacın yıllanmışlığını gösteren bu küçük parçalar bizi daha sonrasında Ağaçtan uzaklaştırmamız gereken parçalar. Bakın. Şimdi burada hatta şunu da alayım ki size daha rahat görebilirsiniz. Ağacın ana gövdesinden çıkmış taze bir dal. 1, 2, 3, 4. Toplam 4 tane küçük bunun gibi dal kestik. Belki keseriz bilemiyorum ama buradaki kesimden sonraya bıraktım. Burası bize lazım olacaktı. Hiç korkmadan kesiyoruz. Böylece oradaki ana gövde yapısını açığa çıkartmak mümkün olabiliyor. Bakın mesela şu da fazla. Neden? Çünkü burayı görmek istiyorum. Şunu alır mıyım bilemiyorum ama şurayı görmek istiyorum. Önemli olan bu. Bu mantıkla ağacımızı temizleyeceğiz ve temizledikten sonrasında tekrar sizlerle bir araya geleceğim. Bu aşamaya kadarki süreci de beraber değerlendireceğiz.